Z Talk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Evrenin Sırrı Sayılar kitabının eğitimlerini anlattığımız Z Talk eğitim yayınlarının dördüncüsüyle bugün sizlerle birlikteyiz. Ancak kısa kısa bir duyurumuz var yayınımıza başlamadan önce. Evrenin Sırrı Sayılar kitabının 6. basımı, genişletilmiş baskı, İlmi Ledün ilişki sentezi ve asıl genişletilen tarafı bura, kariyer analizi. Oğlum var hangi mesleği yapsın, ben hangi meslekte daha başarılı olacağımı anlattığımız genişletilmiş baskıyla 6. basım bu ay itibariyle raflarda, dijital pazarlarda erişebilirsiniz. Bu yayınları önemsiyoruz. Bu kitabın eğitimlerini herkese ulaştıramıyoruz. Ancak Z Talk kanalı, teşekkür ediyoruz, bu eğitimleri sizlere açma fırsatı sundu bize. Biz de bu kanal üzerinden kendi akademimizde uluslararası sertifika ile verdiğimiz eğitimleri evden almak isteyen, zamanı olmayan arkadaşlarımıza bu kitapla, bu yayınlarla aktarmaya çalışıyoruz. O yüzden ilk ricamız kanalı beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı ve sayılara ilgi duyan herkesi bu yayınları linkleyerek göndermenizi özellikle rica ediyoruz. Geçen haftalardan kısa bir hatırlatma yapalım. Yaratılış matematiğini anlattık. Sayılar 5 yerde kullanılırı anlattık. Bunlardan ilki karakter sayısı ve hayat amacı dedik. Diğer geri kalan kısmı ise yılı, ayı ve kadran hesabıyla olayların gerçekleşmesini okuduğumuz diğer 3 bölüm kader yolumuzla birlikte toplamda 5 bölüme geliyor diye sizlere bilgi verdik. Ve sayıların felsefi anlamı dediğimiz bölümle önce birinci bölümümüzü, sayılardan biri, Rabbimizi temsilen girişim ve yaratıcılığı anlattığımız biri. Ardından 2 numarayı evrenin dualitesini, zıtlıklar kuramı üzerine kurulmuş olan evreni ve bugün ise 3. sayıyı hakkı yaratıcıyı temsilen 3 ile yaratmıştır dediğimiz evrenin bütün kurallarının üzerine kurulu olduğu, yaşam ağacı diye sizlerin bildiği, yaşam çiçeği diye bildiği olayın da felsefesi üçgen üzerine kurulu ki kitabımızın kapağında yine bu yaratım üçgenine izin verdik. Buradan göreceğiniz üzere yaratıcı üçle yaratmıştır dediğimiz yaratım üçgenini anlatan sayıyla bugün sizlere eğitimlerimize devam edeceğiz, ders vermeye devam edeceğiz. 3 nedir arkadaşlar? Üçgenden anladığınız üzere tepe noktada yaratıcının kendisi ki teklik Allah'a mahsustur. Allah birdir kelimesinden anımsayın. Dualitesi, zıtlıklar dualitesi üzere ikilik yani çokluk manasına gelen sıcak soğuk, kuzey güney, iyi kötü veya zıtlıkların herhangi bir türevini artırabilirsiniz bu dünyada. Çokluğu simgeleyen bir üçlü yapı söz konusu. Bu dualiteleri anlatırken hem insanda 3, hem maddede 3, hem zamanda 3 şekliyle evrenin sırrı 3, 6, 9'un ilk basamak noktası burası.
3 bizlere ifade etmeyi, anlatmayı, hitap etmeyi, insanlarla iletişim kurmayı mecbur kılıyor. Ancak yeterli mi? Hayır. Ne diyor Rabbimiz? Sizleri gönderdik. Bu dünyada bir imtihan vesilesi bu ömürleriniz sizlere. Yaşayıp geri geldiğinizde bir geri bildirim. İşte tıpkı bunun gibi 3 sayısı da 3 sayısına sahip Türkiye'de yüzlerce, binlerce insanımız var. Maalesef coğrafya kaderdir mevzu burada ortaya çıkıyor. Türklerde daha çok 4 sayısını göremezsiniz ruh kısmında. Eski grup insanlarda daha çok vardı. Hatta milenyum nesli itibariyle bir sayısına sahip ruhları daha çok görmeye başladık. Ama yaklaşık 100 yıllık bir dönem boyunca, hatta belki 150 yıla tekamül ediyor, 3 sayısına sahip ruhları sıklıkla gördük. O yüzden takriben bu 100 yılın herhangi bir diliminde yaşamış bir insanı analiz etmek için ve şu an aramızda bulunan 60, 70, 80, 90 nesillerinin tamamı için bu 3 sayısı hayati kıymette. İfade edeceksiniz, anlatacaksınız, iletişim kuracaksınız. Ancak nasıl? Bir, Rabbin ana kuralları, esasları bu dünyaya dair kriterlerini dikkate alacaksınız. Üçgenin tepe noktası. Aşağı noktasındaki ikilik ise bu kurallar çerçevesinde insanlar arasında iyiliği, güzelliği emredecek. Bir arada bu yüzden bulunacak. Bir insan iş yapmak için biriyle bir araya geliyorsa bu işin nevi hakkın kuralına uygun olacak. Kötü bir iş için bir araya gelmeyeceksin diyor. Kötü bir organizasyon için toplanmayacaksın. Nahl suresi 90. ayet, fuhşiyat der veya kötülük der. Bunlar için bir arada bulunmayacaksınız der. İşte tam bununla sebep biraz materyalist bakış açısıyla dünyada iletişim kurmak üzere, insanlara bir derdi olup da anlatmak üzere ama aynı zamanda yumuşak huylu insanların ruh sayısıdır 3. Zaman kavramına döndüğünde ise bir olayın birle kendinden sonrasını başlatma özelliği de hatırlayın. 2, olayların çevresinin genişlemesi, dualitenin, network'ün kurulmasıydı. 3'e geldiğimizde de olayların yaratım üçgeni, Rabbin mutlak suretle büyük kaderi yöneten Satürn gezegeni vasıtasıyla dokunmasını emreder. Yani örnek veriyorum, bir yolculuğa çıktınız, bir yolculuk esasında bir aylık bir yola gittiniz. Bu bir ayın birinci haftası yolculuğun ilk haftası, ikinci haftası ikinci hafta, üçüncü haftada o yolculukla ilgili mutlak suretle bir devinim, boyut değişimi, hareket değişimi, çevresinin, yöresinin değişimini emreder. Yıl bazında baktığınızda doğan bir çocuktan örnek vereceğim. 0 ile 1 arası bir yaş hükmünde. Çocuk yeni doğdu, konuşmayı bilmiyor, yürümeyi bilmiyor, yemek yemeyi bilmiyor, dişleri yok, ayak bağları kuvvetlenmemiş, ayakta duramıyor.
İkinci yaşına geldiğinde yemek yemeyi öğrenmiş. Hatta bazıları için altını ıslatma dönemi son bulduğu, yavaş yavaş dillenme, konuşma sürecinin 2 ile 3. yaş arası başlaması. Çünkü 3 hükmü devreye giriyor. 3 konuşturur, ifade ettirir, anlattırır. Ancak geri bildirim ister. Çünkü ona bir de ruhumuzun beraberinde gelen yasaları gereği dualite emrine geri bildirimle, duyarlı olmakla cevap hükmünü yüklemiştir. Dualiteyi kurduk, insanlara hitap ettik, yeterli değil. Geri bildirim gelecek, buna geri bildirime duyarlı olacaksın. Duydum orada bir kötülük var, gözümü kapattım gittim değil. Felsefe olarak yaratmayı, bir olayın şeklinin boyutunun değişmesini, ifade ve duyarlılık olarak da insan ruhundaki özelini 3 sayısıyla anlatıyoruz. Gelelim 4 sayısına arkadaşlar. Madde, doğa, dünya bilinen ilk gerçek çokluk olarak 4 sayısını söyleyebiliriz. Şimdi sizlere astrolojik verilerden bir veri vereceğim. Yeryüzünü ve gökyüzünü yöneten bütün kutupların makamın sahibi Rabbimizin de gökyüzündeki temsiliyeti dediğimiz güneş. 1 numara. Dualite, insanın dualite, zıtlıklarla bir arada bulunması iletişim gezegeni Merkür'le. 3, duygulara, varlığa, maddeye, paraya şekil verme, onu kazanma veya duygusal bir eylem, hareket içerisine girme Venüs gezegeni 3'le. Dördüncüsü ise dünya, yerküre. Gökyüzünde ateş, su, toprak, havaya göre 4 burç. Yeryüzünde element olarak toprağın içerisine ateş, su, toprak, havadan yoğrulmuş bir toprak gezegen. İnsan bedenine giriyorsunuz. İnsan bedeninin içerisinde de ateş, vücudumuzun sıcaklığı, su vücudumuzun %73'ü, hava ansızın olmaz, yani yediğimiz içtiğimiz havasız nefessiz asla işlevini görmez ve toprak silsal dediğimiz çamurdan yaratılmış beden, ateş, su, toprak, hava. İşte bunun felsefe karşılığını bu şekilde idrak edersek 4 topraklanma, kök salma, madde metaya karşı olan bağ, aynı zamanda insan vücudunda eklemler, kaslar, aynı zamanda aile bağlarınızı simgeler, insanların evladıyla, kardeşleriyle, anne babasıyla, arkadaşlarıyla kurduğu kuvvetli bağları anlatır ama arkadaşlık bağları biraz bu işin dışında. Şimdi 4'ün bizlerde disiplin, süreç, istikrar, kalıp ve irade yasasıyla çalıştığını anlatmanın vakti. İnsan ruhuna bizler deriz ki eğer bir insanın ruhunda 4 varsa kesinlikle köşeli, herkese boyun eğmeyen, biraz dik başlı ancak kesinlikle yalnız yaşayan. Çünkü onun kendi doğruları, kendi kriterleri var. Süreç başlatan ve süreç ilerleten, iyi disipline olabilen, istikrarlı insanların sayısıdır ruhunda veya dünyasında 4 sayısı olanların.
Disipline insanlardır. Güvenlikle, gönül rahatlığıyla iş emanet edebilirsiniz. Hayatı belirli kalıplara göre yaşar. Çünkü Rabbini en iyi bilen sayı gruplarındandır. Hayat amacında 4, karakterde 4. Kendi nereden gelmiş, nasıl yaratılmış, bunu çok iyi bilen ve o kalıplara göre anne olmanın, baba olmanın, eş olmanın, iyi bir arkadaş olmanın kalıpları vardır. Veya hayatta bir emlakçının kalıpları vardır. İşini iyi yönetmesini, iyi yapmasını arzu eder. Kendi içindeki o dürtü ruhuyla birlikte verilen yasadır. Kalıplar yasası. En son ise iradelidirler. Arzu ederseler bir alışkanlığı bir gecede bırakır. Arzu etmezse o alışkanlığı seçiyorsa köleler gibi o alışkanlığı uygulayarak geçerler. Genelde aile akraba ilişkilerinde imtihanla sonuçlanır. Zaman bakımından 4'ü anlattığımızda, zamanı okuduğumuzda 4 numaralı yıllarda ise insan hayatında 3'le boyut değiştirmiş olayların disipline, belli bir kalıba oturma başlamasıyla sürmesi arasında bir yolculuğu anlatan süreç yasasını kullandırtırır bize. Yıla dair 4 numaralı sayı. Eğer 4. yıldaysanız bilin ki Satürn'ün imtihanı var. Yeni bir olaya, yeni bir sürece girmişsiniz demektir. Bu süreç 4 numaralı yılla okulunda sizlere sabit kalın, değişiklik yapmayın. Bu sürecin bir bitişi var. İşinize odaklanın, kariyerinize odaklanın ve süreci tamamlamaya, bu sıkıntının geçici olduğunu bilerek içinize dönmeye gayret edin manasına gelen bir sayı emri vardır 4 numaralı sayıda. Bugün yine Evrenin Sırrı Sayılar kitabının 6. basımıyla sizlere genişletilmiş basım biliyorsunuz. Kariyer analizi vesaire içerisinde var. Tavsiye ediyorum. Buradan anlatıyoruz bu dersleri. Z Talk kanalına da teşekkür ediyoruz sizlerle buluştuğu bu verileri. 5 ve 6 numaralı sayıya buradan giriş yapacağız. Genel bir bilgi vermek istiyorum. Biz bu eğitimleri normalde kamuya kapalı, özel bir kayıt seçeneğiyle ve uluslararası eğitim sistemiyle veriyoruz. Ancak sizlerin buna erişim imkanı olmadığı dönemler, zaman sorunu veya finansal sorunlarla alakalı bir yayın başlatma, bunu bir silsileye oturtma ve sizlere kitabın içerisinin nasıl yönetildiğini, nasıl okunduğunu anlatan veri ve analiz yapalım istedik. Bu videolarda sizlere çekmeyi uygun gördük. Bunun için ne yapıyorsunuz? Bizlerin kanalına abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz. Sayılara ilgi duyan herkese kaydet seçeneği yaparak linkleri kopyalıyorsunuz. Ancak yorumları kesinlikle ihmal etmeyin. Okumadığımızı da zannetmeyin. Muhakkak hepsini okuyoruz. Sizlere içerisinden Evrenin Sırrı 6. basımla ilgili yorumlardan seçip sizlere kitap gönderiyoruz. İşte bu yorumlarla önemsiyoruz, o yüzden bir kitap hediyesi kazanabilirsiniz. Yazar imzalı olabilir veya arkadaşlarımız gönderebilir. Kitaplar için yorumlara beğeni, kaydet, yorum at, yatı unutmayın. Şimdi Evrenin Sırrı Sayılar kitabının kariyer analizi genişletilmiş baskısının 5 numaralı felsefi anlamlara dair sayısını anlatacağız. Sizlere de buradan göstermiş olalım. 5 numaralı sayı için hem insan ruhunda hem insan bedeninde, hayat amacında, analizde hem de zaman noktasında 5.
Sayı yılı 5. yıl, 5. evre, 5. döngüde hep aynı anlama gelecek. Özgürlüklerin ağır basacağı, bizlere kaçma eğilimi verecek sayılardır. Disipline olmamız gerekir bu yıllarda, vazgeçmememiz gerekir. Süreç, cesaret ve vazgeçme eğilimiyle baş etme bizler için liderlik emrinin geldiği sayı ve yıldır diyebiliriz. Bizler genelde 15'e 6, 25'e 7 veya 41'e 5, 14'e 5, 32'ye 5, 23'e 5 gibi 5 sayısını karakterin mantıksal yasa kısmında, dünyaya dair tarafında veya hayat amacında görürüz. Arkadaşlar hatırlarsanız Muhammedi ruh 4'tü. İlk çoğulluk 4 ile başlardı. Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin, Muhammed isminin M harfi, Mim harfinin ebcedi de sayı değeri 40 idi. O sıfırı yok etmeniz bunun tam 4 ile Muhammedi ruhun 4 ile olmasının karşılığıydı. İşte 5 sayısının 4 sayısıyla ruhu şekillendirme, 4'ten sonra 5'in gelmemesi, ancak 5'in dünyaya dair sayılarda. Yani 11'e 2, 22'ye 3, 33'e 6, 41, 42, 43 gibi 4'ten sonra 51 diye bir ruh sayımız yok, kader yolumuz yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Evrenin Sırrı Sayılar kitabının 5 numaralı sayısını anlattığımızda dünyaya dair verilerin felsefe karşılığı Rabbin hikayesi, Rabbin insanlara yazdığı kader, Rabbin insanlara verdiği emir doğrultusunda liderlik yap ve süreç yarat. Sürece sadakat gösteremeyen, yani bir sayısının liderliği ile 4 sayısının sürecini birleştirdiğinde elde ettiğiniz 5 sayısında sürece sadakat gösteremeyen, disipline olamayan, aynı zamanda ruhen sıkılgan, çabuk vazgeçen, ön yargılı insanların sayısıdır. Gerek hayat amacında, gerek karakterde 25'e 7 gibi, 15'e 6 gibi veya hayat amacında 25'e 7'deki 41'e 5, o 7'nin yerine 5'in geldiğini düşünün. 41'e 5, 32'ye 5, hayat amacında 5. Bu insanlarda genelde vazgeçme eğilimi görürüz, istikrarsızlık görürüz. Hayata dair liderlik etmek var ya bir sayısından dolayı. Liderlik edip cesaret gösterip risk alamazlar. Konfor alanlarından çıkamazlar. Hayatınızda bir bakın sayılara, 32'ye 5, 23'e 5 gibi, hatta 14'e 5'ler de buna dahil yeni nesil. Anne babalarıyla, kardeşleriyle bir yaşam alanı, konfor alanı kurup onun içerisinden çıkamama durumu söz konusu. Yıllardan da 5 numaralı sayı bizlere vazgeçmeyi yasaklayan, o konfor alanına sabit sadakat göstermek yerine risk alıp kariyer değişimine gitmeyi emreden bir yıldır. Ancak 3 numarada yapılan değişiklik yıl bazında yaratım üçgeninde 4 sürece sadık kal. 5 o sürecin yöneteni, liderliğini ortaya koy. Risk al, boyut değiştir. Sen artık mükemmele gidiyorsun. 6'ya gidiyorsun manasındaki 9 yıllık evrelerin en önemli ispat yılıdır. İnsanların resetlendiği, değiştiği, sıkıntıları atlattığı yıldır. Biz deriz ki risk alın bu yıllarda. Kariyerinizi değiştirin. 6'da çünkü mükemmel geliyor. Allah 6'ya çirkin bir iş yüklememiştir. Beşlerle ilgili en çok biz arkadaşlar duygusal insanlar olduğunu söyledik. Duygularına hükmetmekte zorlanan, aşırı pozitif, yumuşak huylu, insanlara hemen duygusal olarak köle deriz biz onlara, sosyal köle. Duygularını veren, gerekirse cebindekini veren, insanlara duygusal olarak çıkarları konusunda hizmet eden insanlardır. İstismar edilmeye çok müsaitlerdir duygusal olarak. Elinde avucunda ne varsa alırsınız o insanların. Bizler de deriz ki bu yüzden 23'e 5, 32'ye 5 sayısına daha baskın şekilde söylüyoruz bunları. Lütfen en yakınınızdaki eşiniz, evladınız, anne babanız bile olsa lütfen duygusal istismar başladığı yerde hayır demeyi öğrenin. Hayır demekte en çok zorlanan sayı grubudur. 23'e 5, 32'ye 5. Sebebi de şudur. 2 sayısı insanla bir arada olmayı emrettiği için aynı zamanda duygusal kölelik, sosyal kölelik ortaya çıkarır. Hem 23 sayısında hem 32 sayısında 3 ve 2'lerin baskınlığı sebebiyle bu duygusal kölelik insanlara mecburi bir istismar kapısı aralar. Biz de onlara hayır diyerek cevap verebiliriz.